E, yoğurtla ilgili bir soru gelmiş e, Sayın Müftüoğlu. Ne zaman yoğurt yesem uykum geliyor ve bunu önlemek istiyorum demiş izleyicimiz Talya Simge.
Sorun yoğurtta değil, yoğurdun o yapıldığı sütte. Bebeklerin anne sütünü içince uyumaları, bebek sütte bulunan, anne sütünde de var aynı madde, bir uyku verici maddeden, bir protein kalıbından kaynaklanıyor. O yoğurtta da tabii ki var. E, ayran içince de uykumuzun gelmesi ondan. Eğer böyle bir sorunu varsa miktarı azaltmak en yapılabilecek en doğru yol ama yoğurtta hayır, hayır, hayır.
Herkes etkilemiyor ama galiba, değil mi?
Bazı insanları etkiliyor. Hatta bu proteini alıp uyku rahatlatıcı veya uyku verici olarak kullanan e, vitamin üreticileri bile var.
Hı hı. Akdeniz anemisi bir e, izleyicimiz sormuş. Demir fazlalığı ile ilgili ne yapabilirim? Demir düşürücü bir ürün yok mudur? İbrahim Saka göndermiş bu soruyu.
E, Akdeniz anemisi olan kişiler yanlışlıkla demiri çok kullandıkları için demir birikim tehlikesiyle karşı karşıyalar. O nedenle de bunların zaman zaman demir birikme hastalığı yönünden tetkik edildikleri doğru. Eğer böyle bir risk varsa da desferoksamin içeren ya da başka maddeler içeren demir bağlayıcı şelatlarla tedavi edilmeleri mümkün. Yapacağı şey bir hematoloji uzmanıyla konuşup böyle bir riskin olup olmadığını öğrenmek, varsa da o ilaçlardan faydalanmak olmalı.
Peki yine bir süt ürünü sorusu var. E, yoğurtla ilgili. Yoğurdu izleyicimiz Bahar Karadeniz e, iki e, baharat zerdeçal ve zencefille tüketiyormuş. Gerçi bir arada mı değil mi onu belirtmemiş ama e, iyi bir şey yapıyor muyum diye soruyor.
İyi bir şey yapıyor. Hatta ikisi bir arada olsun. Bir kase yoğurda bir tatlı kaşığı kadar zerdeçal, bir çay kaşığı kadar zencefil koysun. Yetinmesin. Bir çay kaşığı kadar da taze öğütülmüş ısırgan tohumu eklesin ve bir çay kaşığı kadar da tarçın eklesin. Üzerine yine bir çay kaşığı kadar, yine bir çay kaşığı kadar sızma zeytinyağı ekleyip bunu her gün bir kase tüketsin. Mükemmel bir antienflamatuardır. Yani vücuttaki iltihabi yangısal hadiselere, belleği bozan, romatizma yapan, kalp hastası, damar hastası yapan pek çok hadisenin en güzel doğal ilacıdır. Biz buna dörtlü karışım diyoruz. Mükemmel bir iş yapıyor.
İzleyicimiz ikisini zaten yapıyormuş. Bir tekrar edelim.
İlavesi var.
Zerdeçallı, zencefili zaten koyuyormuşsunuz efendim.
Devam.
Isırgan tohumuyla tarçını da üzerine zeytinyağıyla tüketebilirsiniz.
Eklesin. Eklesin. Hatta küçük bir ilave daha yapalım.
Buyurun.
Çay kaşığının ucu kadar karabiber eklerse zerdeçalın emilimini, yani vücuda faydasını elli yüz kat arttırabilir.
Bunu tüketmenin bir saati var mı peki?
Hayır. Kahvaltıda, akşam yemeğinde nasıl isterseniz.
Tamam. Bir hazım sorunu yaşayan izleyicimiz var. Yunus Emre Avcı. kırk yaşındaymış kendisi. Bağırsak ve mide floramın değişmesi gerekiyormuş diye sormuş. Böyle demişler kendisine, ne yapabilirim diyor.
Bu biraz büyükçe bir soru.
Yani flora değiştirmek öyle kolay iş değil. Çok affedersiniz, feçes nakliyle, gayta nakliyle olabilir. O da çok ciddi bir iş. Çok ciddi sağlık sorunlarında hala denenen bir tedavidir o. Ama ona şunu söylemişler anladığım kadarıyla değerli izleyicimize. Senin bu gaz şişkinlik, hazımsızlık sorunların var ya, onlar senin bağırsak florandaki disbiyozis dediğimiz bozukluktan kaynaklanıyor. Sen bu florayı değiştir. Onun için de probiyotik takviyesi al. Yani daha fazla probiyotikli yoğurt ye, daha fazla turşu ye, özellikle lahana turşusu tüket. Probiyotik zengini tarhanayı, probiyotik zengini şalgamı besin menülerine daha bol ilave et demeye getirmişler. Özeti budur efendim.
Peki.